Domuzların yaptığı çile bize işte. Bağırsık bir ciğer var. Şöyle bacağım gibi bir bağırsak var. O bağırsağı patlatmadın mı hiçbir şey yok. Bir patlatırsa kokudan yanına kalır. Var belki hiç.
İlçemiz Pelitköy Mahallesi'nde düzenlemesini yaptığımız yeşil alanlarda her sene domuzların bu toprak talanlarıyla karşılaşıyoruz ve her sene yeniden çim düzenlemesini tekrar yapıyoruz. Sürekli yaşadığımız bu sorundan dolayı da kamu zararı için gerekli kurumlarla görüşmelerimizi sağlıyoruz.